Evet, kıymetli arkadaşlar, bir Supremacy etkinliğiyle daha beraberiz. YouTube'a gitmesi için anlık olarak kaydımızı başlattık. on adet birbirinden muhterem şahısla beraber bugün burada bir Supremacy etkinliğinde sizlerle beraberiz. Neyin? Oyun başladı neyin? Hocam hazır mısın? Başladı oyun. Oyun başlayalı on üç dakika oldu. Gelenler kim? Bay Hayalet, Bay Hayalet'in arkadaşı, arkadaşı Kerem Aslan, sen, senin arkadaşın ee, Yunus Bubaş, senin arkadaş Yusuf Paşa, yoksa baş... Vallahi bitti dayı. Saymadığım biri var mı? Ben varım bir de. Ay. Ulan oğlum kafama error verdirdin lan. Neyse tamam, saydım herhalde. Evet, velhasıl oyunumuz başlamış bulunmaktadır. Kıymetli arkadaşlarımızın e, buyurun borsaya bakın. Çok uygun fiyatlı alım emirlerim bulunmakta. Tahıl satmak istersiniz, balık satmak istersiniz, demirdir, odundur, yakıttır satmak isterseniz tekliflerimiz mevcut. Buyurun bana satın. Çok karlı bir ticaret olacak. Bakın hep bir liraya bir liraya teklifler var. Ben bir buçuğa demişim, ikiye demişim, iki katına demişim. Hani böyle cömert teklifleri geri çevirmemenizi diliyorum. Oyunun en başında. Özellikle petrolünüzü mutlaka bana satın. Yani bu kadar karlı bir iş yapamazsınız. Bak herkes bir liraya almak isterken ben iki lira bir kuruşa demişim. Yani iki katı. Hatta iki katından daha fazla. Hiç sakın ayım. Aman diyeyim beyler. Velhasıl oyunumuz başladı. Hemen inşaatlarımı yaparak bir oyuna başlayayım diyorum. Sizler de uygun görürseniz. Oyuna başladığınız gibi görevlendirme ofislerine basın. Basmazsanız asker çıkmaz bu arada. Bak peşin peşin diyorum. Sonra ben bilmiyordum olmasın. Tamam mı hocam? Ha, velhasıl. İkinci güne geldiğimizde limanlarımızı da yapacağız. Ee, velhasılın üstüne velhasıl. Atölyeleri batıya yapalım. Bu arka tarafa yapacağımız yatırımların pek bir kıymeti olmayacak. Şöyle şu arkadaşları da bir hareket ettirmeye başlayalım. Yatmasınlar. Sınırlara yığalım askerleri. Zaten varana kadar bir gün geçecek. Hani kolay değil. Şşş. Gel bakayım. Şöyle gel lan. Heh, tamam. Seni de şuraya yığalım. Bakalım oyun bize ne getirecek? Nasıl şekillenecek? Heyecanla bekliyoruz. Hareket etmeyen adam var mı? Seni de şuraya yığalım.
Tıt tıt tıt. Şöyle ne olur ne olmaz. Birisi çıkarma atmak ister diye ben oraya asker bırakacağım. Yine Rus tarafı kıyılarımızı boş bırakmayalım. Önlemimizi alalım. Başımıza bir iş gelmesin, tadımız kaçmasın. Alman Kerem Aslan. Aynen öyle hocam, doğru. Doğru. Hatta şöyle yapalım. Hadi. Bir kişi en azından bir sürede olsa yalandan tutar, durumu idare eder. Taşı bakalım, getir. Abdülhamit Kıbrıs nerede? Ney? Kıbrıs'ı geri alacağız evelallah. Lakin bu adam neyse, peki. Pekala. <coughs> Niye böyle bir yorumla karşı karşıya kaldım diyecektim. Demiyorum abi, boş ver. Tamam. Demiyorum. Lanet olsun demiyorum abi. Neredesiniz lan? Gidiyor musunuz? Aferin oğlum, çıkın yola. İstanbul'u falan da boşaltıyorum. Sınırlara yığılalım. Tabi tamamen değil. Biraz asker bırakacağım. Ne olur ne olmaz hocam. Koş. Evelallah stratejimiz öncelikle Balkanları toplamak. Balkan topraklarını kimseye yedirmeyiz. İhtiyar. İhtiyar. Eski Osmanlı topraklarında gözün yoktur dilerim. İhtiyar. Hadi bakayım. Topraklarımızı kimseye yedirmeyeceğiz. Evelallah. Şöyle bir paylaşım belki düşünebilirim ama onun da garantisini vermiyorum. Çok iyi bir günüme denk gelirsek Romanya üzerinden belki. Belki. Almanya'nın profiline girsene. Gördüm dayı, gördüm. Ulan hani burada da Hitler var. Orada da var. Dayı iki tane var lan. İki tane Hitler var dayı. Valla nasıl oldu o iş? Hem Fransa'da hem Almanya'da. Adamı klonlamışlar la. Kardeşim vallahi klonlamışlar ha. Vay anasını. Neyse kıymetli arkadaşlar, bakın siz gelmişken bir daha bir duyuru geçiyorum. Çok e, kıymetli tekliflerimiz var. Kaynak satmak isterseniz en iyi fiyatı ben veriyorum bak. Kömür, petrol, doğalgaz, demir, kereste, balık, tahıl, her türlü ürünü alıyoruz. Çekinmeyin, satın. Cebiniz para görsün, genç adamsınız. Tamam mı? Ticaretinizi esirgemeyin. <laughs> Ay, dolandırılınca gelen pişmanlık hissi. <coughs> Ay. Neyse şimdi. Velhasıl işte ondan sonra ne diyorduk? Hocam atölye hava birlikleri için lazım mı? Değil. Yok pardon, donanma için lazım mı?
Değil. Kara birlikleri için lazım sadece. Evet. Kenan Hoca nerede? Rusya'da hocam. Burada Rusya'da bak. Koalisyonlar. Vay maşallah hocam. Hemen bir ittifak kurmuşsunuz kendi aranızda. Tek başıma da kalsam evelallah bu toprakları hiçbir ittifakım olmasa, kimse olmasa, cihan bana düşman olsa Vallahi de billahi de yine de şey yapmam. dokuz askerle Belçika'yı alamazsınız bu arada ya. Girme. Ah be hocam, savaşmayı hiç mi bilmiyorsunuz ya siz? Vallahi ya çok ilginç. <laughs> Ne infosu be? Girme dedim sadece. Allah Allah. Ay. <laughs> Adam orada şehit verecek. Bedavaya toplayacaksın dayı. Yani olacak iş değil, Allah kahretsin. Ulan oğlum. Harbiden. Vay arkadaş. Vay arkadaş. Ulan gözümüzün önünde tokatlayacaklar lan herifi. Hocam ben nereye atölye inşa etsem ya? Masrafı var mı bunun? Yok, inşaat ediyorsun o kadar. Tamam. Buraya bir tane yap. Üstüne bir de ikinci seviyesini at. Tamam. Atölye başka nereye? Başka nereye kurulsam? Atölyemi nereye kursam? Atölyenin bonuslarını bir daha hatırlayalım hemen. Evet, hatırlayalım hocam, buyurun. Birlik üretimi hızlandırma bonusu. Yani bu birlik üretimi derken her birliği mi yoksa acaba sadece atölye isteyen birliklerimi hızlandırıyor? Bu da benim merak ettiğim bir diğer sorudur. Aleykümselam hocam, hoş geldin. Hocam herkes gördü lan yayında senin buraya girdiğini. Kardeşim helal et hakkını. Alman da giriyor bak şimdi. Yalnız oğlum siz savaşmaktan hiç anlamıyorsunuz herhalde lan. dokuz askerle nasıl alacaksın onu? Morali var, şeyi var bak. Birliğe tıkla. Birliğe tıkladığında orada otuz üç defans diyor mesela. otuz üç ile hatta otuz dört ile savunacak. Sen yirmi dört ile vuracaksın. otuz dört ile yirmi dördü nasıl vuracaksın dayı? Saldıran taraf zaten dezavantajlı. Hani direkt o ordun ölü.
Direkt ölür kardeşim yani. Haberin olsun. Yanlış yapıyorsun. En azından bir yirmi kişiyle girmen lazım on kişiye. Oyunun başında savaş yapmak çok zayiatlı bu arada. İleride topçular, tanklar, birlikler açıldıkça savaşmak sizlerin kaybını minimale indirir ama şu anda piyadelerle harp etmeniz zorlar sizi. Peşin peşin diyorum. Bak dokuz kişiyle mesela yani seni zorlar. Haberin olsun. Öyle dokuz kişi dokuz kişi oğlum. Hani alamazsın. Üstüne tüm ordun ölür. Üstüne düşman kazanmış olursun. Millet de sonra gider bedavaya toprağı alır çıkar gider. Kaybedersin. Yapma. Kaybetme dayı. Senin iyiliğin için diyorum. Hocam Avustur Balkanlara inecek mi? Sen bana onu söyle. Avusturya'nın Balkanlarda gözü var mı? Ona göre oyun stratejimiz belirlenecek. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne demek bilmiyorum. Vermem dayı. Balkanlar benim. Tek kuruş toprak dahi vermem. Tek karış toprak vermem. Vermem. Bunlar bana atalarımdan mirastır. O sizde. Gözü bende mi? Ne diyorsun? Tek tek alsam vatanımdan toprak vermem. O zaman ona göre kendimizi planlayalım. Pekala. Sizi alacak. Direkt bana mı girecek? Öyle mi diyorsun? E hani ittifaktık hocam? İttifak mı ittifak diyordun. Ne oldu abi ittifaka? E nasıl olacak o zaman? Ha? He? Hocam? Bizden değil diyorsun. Pekala. Buraya da atölye yap. Selanik'e kışla mı yapalım ya? Yapalım lan gel. Gel abi Selanik'e bir de kışla yaptırıyorum. Efendime söyleyeyim. Tamam. İnşaat emirlerini verdim. Peki hocam peki. Eyvallah. Başlangıçta agresif başlamayayım o zaman ya. Bir yerlere saldırmayalım. Önce bir milletin harp etmesini bekleyelim. İnsanlar şehit versin ondan sonra gider toplarız toprakları. Pekala. Öyle olsun hocam. Yani ne olur ne olmaz yani başkente bir kale yaptırsam mı acaba? Yoksa boşuna masraf mı etmiş olurum? Araç bastın. O araçlar savunma için ha, saldırıda işe yaramıyor, haberin olsun. Toprağını korurken işe yarar.
Kale oyun başı gereksiz mi? Hocam böyle bir sikem görmedim he. Böyle bir sikem görmedim. Esas oyun başı en çok işe yaradığı dönem lan. Hiç kimse toprağını alamaz dayı. Oyun başında on tane birlik olsun. Adam yüz yirmi kişi gelsin. yüz yirmi kişi öldür, on kişi ölmez kale sağlamsa. Yani böyle bir sikem, böyle bir iş görmedim kardeşim. Yalanın adabı olurdu bizim zamanımızda ama arkadaşlar onu aşmış. Yani yaradan Rabbim affetsin, ne diyeyim. Ay arkadaş. Başka nerelere atölye yapsam acaba? Evet. Başka nerelere atölye yapsam? Yahu bu saldırı için birlikleri limandan değil, nereden çıkarıyorduk acaba? Yoksa nereden çıkarıyorduk lan? Limandan mı çıkarıyorduk bunları? Harbiden limandan çıkıyor ha. Sadece ticaret için değil. Hmm. Peki, peki o zaman. Bina limiti yoktu değil mi bu oyunda? Neyse basalım bakalım hocam. Eyvallah. Dört kale emri verdik. Hadi bakalım. İspanya kim? Yunus mu baş hocam? İspanya Yunus mu baş? <laughs> Bak adam sana selam veriyor dayı. Ulan atölye de çok masraflı ya. Beyler petrolde eksideyim lan. Beyler, beyler petrol satın. Oğlum eksi yirmi beş eksi yirmi beş gidiyor lan. Hani üretim yaptıkça, bina bastıkça da petrol gidiyor. Oğlum on üç lira ne la? La oğlum dolandırıcı mısınız lan? O fiyat ne lan? Lan fiyat düşürün lan. Lan beyler iki buçuk liraya bana satın. iki, iki lira bir kuruşa sat. Kenan Paşa. Sat dayı gel. Gel bana petrol sat. <laughs> Ay. Hocam. Hocam. Satmıyorum. Abi yapma. Yapma lan. Dayı doğalgaz vereyim, petrol ver. Ne dersin? Beyler petrol lazım. Ölüyoruz. Hoca diplo. Diplomasi. Hedefimiz Portekiz fakat bu... Fas ne yaptı sana hocam? Niye düşmancıl tavrı diyorsun? Şakasız hiçbir yerde petrol yok lan.
Beyler ölüyorum beyler. Beyler petrol yok. Hocam oyun R D R iki galiba. Biliyorum, Red Dead'e geçeceğim ya. Red Dead'e geçmeden biraz bunu oynayalım. Ah be hocam, o kadar Everion çektim. Keşke sen de gelseydin. Hocam, hocam, hocam ne oldu hocam? Söyle bakayım. Diplo bakınız. Tamam baktım. Baktım. Yorum yok kardeşim. Saflar bir netleşsin. Kabul mü? Yok hocam. Böyle bir şeyi kabul edemem. Hocam ben LoL'deyim, geleceğim birazdan. Nasıl istersen hocam. Vallahi iyi oyunlar. Hele bir saflar belleşsin, ittifaklar oluşsun, insanların yolu yordamı çizilsin. Oğlum ben senin haritanı görüyorum lan. Onu da kapatayım şimdi. Benden görüp de millet size göre tavır almasın. Normalde sizi böyle izlemek çok güzel bir nimet ama ben onu kapayım dayı. Diplo gördüm, vermem oğlum la. La kardeş ne yapacaksın la? Beni görüp ne yapacaksın hocam? Hani mahrem? Beni mi deşeceksin kardeş la? Bana mı kubarıyorsun? Ayıp değil mi? Hadi lan, diplomasi nerede? He tamam, eyvallah. Eyvallah. Hele bir bak, burada koalisyon kısmı var. Burada koalisyon kurabilirsiniz. Kendi ittifakınızı oluşturabilirsiniz. Yani ona göre beyler. Efendime söyleyeyim, ben en son ne yapıyordum? İstanbul'a da mı yapsam ya? İstanbul'a bir tane ya kale yapayım mı ya? Hani gereksiz mi olur acaba bilmiyorum. Yeni pazara tamam, sınıra bir tane de kale yapalım. İstanbul'a da yapalım, ne olur ne olmaz. Hani iki tane kale yapıyorum. Hani İstanbul'daki gereksiz olabilir de bilmiyorum. Rusya bana hiç güven vermiyor. Hani şakasız gram güvenemiyorum lan bu Rus'a. Adam her şeyi bırakıp teknelere atlayıp gelmek isterse İstanbul'da bir kalemiz olsun. Ya oğlum seni yiyeceğim, boğazlarını alacağım dedin. Sence neden? Hı? Alakası olabilir mi? Ne diyorsun? <laughs> Oyun başlayınca R P olsun diye. <laughs> Peki tamam, o zaman iptal ediyorum kalenin yapımını. Sen ansızın gelirsen altını basar yaparım ama ona göre. Harcayacak altınımız var, ananı avradını. Oğlum iki bin demir verdim, bin demir geri verdi. Beyler dolandırıldım lan. Dolandırıldım lan. Ha on üç bin oldu geri. Neyse tamam.
Yok yok, yanlış anladık, boş ver, tamam. Yeni pazara kalemiz yapılsın. Niş mutlaka almam gereken bir toprak. Benim için çok büyük bir stratejik öneme sahip. Avustur'un ee, olası bir Bulgar temasını önünü kesmek için mutlaka toplamamız gereken bir yer. Ama fetihlere çıkacağım diye de tüm ordumu heba etmek istemem. Sonra adam gelir benim üstüme atlar, topraklarımı bedavaya toplar falan. Hani kendimizi de helak edecek değiliz evvelallah. Yani nasıl bir yol gideceğiz? Heyecanla beklediğimiz sorulardan. Abi, al bakayım şunu da. Hani çıkarma yemem herhalde ya. Yani İtalyanlar niye çıkarmazsın değil mi? Daha oyunun başından kimse ülkesini boş bırakmaz herhalde. Fransa ayrı bir ittifak, İtalya ayrı bir ittifak. Hani hocam İtalya ile ittifaktınız? Adam başka bir ittifakta. Allah, nasıl gidiyor bu işler? Ben nereden petrol bulacağım lan harbiden ha beyler. Şakasız helak oluyoruz lan. Oğlum petrol yok. Evet. Hadi bunu iptal et. Adam gibi bir satın alma teklifi gireyim petrole de belki birisi satar. dört liradan hadi bakayım, tamam. <laughs> on üç nokta üçe mi satıyorsun? Çok pahalı abi, çok pahalı. dört liraya sat bana. dört liraya dayı. dört liradan verin. Hani baktınız satılmıyor zaten, yani ya turşusunu kuracaksın. Ona mı diyorsun? Hmm. yediye iki bin ver lan hadi. Tanesi yedi liradan iki bin tane sat bana. Yok dayı vallahi on beş bin lira param var lan. Hani yedi yedi on dört. Bana bin lira kalacak dayı. O bin lirayla da hanıma çikolata falan alırız ya. yüz kırk ne? Eyvallah hocam, biz paramızı harcadık biliyor musun? Oyun başladığı gibi tüm paramı harcadım. <laughs> Şş, hocam. Harcadın. E oğlum harcadıysan niye var?
Demek ki iyi harcayamamışsın. Gel dayı gel. Ben sana bak ee, on beş bin hadi tüm paramı vereyim sana gel. Al abisi bak. Al. iki bin ya, çok bir şey istemiyoruz. Hani tanesi yedi liradan daha pahalıya geliyor. Bence karlı iş dayı. Müttefik. Sonuna kadar müttefiyiz. Aynen öyle hocam. Müttefiyiz. Kimse merak etmesin beyler. Dostuz. Hocam. Rusya sana teklif attım. iki bin petrolü on beş bine sat lan. Tüm paramı veriyorum dayı. Vallahi bak. Yani kuruş param kalmayacak. Direkt hepsi. Ah, yayında da gözüküyor. <laughs> Ay. Vay arkadaş. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet, sadece petrol üretimi yok top, e, ülkemizde. Hani ekside olduğumuz alanlar var ama hani başka da yapmam gereken bir şey var mı? Bakıyorum hocam. Hani odun biriktireceğim, para biriktireceğim. Okudum okudum, söyle dedim ya. Hani söyleyebilirsin. Yayına göstermeden şey yaparız. Neyse. İşte onun haricinde emirleri verdik. Kaleler, cartlar, curtlar. Tamam, yapılacak. Gerçi yapılması için para lazım lan. Hocam yanlış adama mı yazdın? Yo, doğru adama yazmışsın. Bildirim atmamış. Tamam, peki. Pekala. Bir dakika. O zaman ben Alman abimizi çok zorlamayayım. Pardon, ee, Rus abimizi. Eyvallah, peki. Bize de para lazım lan. on beş bini sana versem ben bina yapamıyorum. Pardon. Pekala. Paramız olduğunda gelip alırız ya. Petrolümüz bitiyor ama yapacak bir şey yok. Ekranı bir karartıyorum. Hani neymiş bakayım havadis, bir okuyacağım.
Hani demir yani bende de çok yok ama en azından kendimizi döndürecek kadar var. Bize petrol lazım be. Memlekette direkt üretim yok. Her türlü eksideyim ya. Kurtaramıyoruz valla. Dur bakayım. Yoksa cevap mı geldi? Gizli masalar ardında acaba neler dönüyor insan? Hani yok değilmiş bu arada. Başka birinden o. Peki. Pekala. Neyse. O zaman daha da herhalde bugünlük Reddet'e mi geçeyim, ne yapayım yani. İttifaklar olur, başka bir şey olur. Gelişmeler de artık bir gelişme yaşanınca geçeriz bu oyuna. Peki. Hani yapacağım hiçbir şey mi yok? Harbiden daha da bir şey yok. Evet. Hani genişleme politikamız belli. Vallahi içim rahat değil ha. Yusuf Paşa hocam. Yusuf Paşa, Yusuf Paşa, bildiğin Yusuf Paşa. Herhalde burada değil ama ses çıkarmadığına göre. Neyse hadi Reddet'e geçelim. Ben Reddet'e geçiyorum. E, efendim hadi bakayım. NATO'ya geldi o da. Oo, hadi bakayım ha. İttifakım büyüyor.